Evet arkadaşlar, Çorum Gurme kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yemeğimizde ne var?
Mumbar dolması.
Mumbar doldurması.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi?
Mumbarlarımız temiz geldi. Önceden böyle temiz gelmezdi.
Bir şöyle gösterebilir miyim? Benim için.
Şöyle. Önce mumbarlarımız pis şekliyle geliyordu. Şimdi aldığımız yer temizleyerek içinin pisliğini alarak getiriyor ama biz yine de çeşmemizde içini tekrar temizliyoruz.
Şu anda titiz bir şekilde temiz yapıyoruz.
Evet. İçinden su geçiriyoruz açıkçası. Şöyle bütün kanallardan geçecek.
Şart mı bu?
Evet. Ne de olsa bu bağırsakta ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun hijyen olması gerekiyor yerken. Tuzla da yıkayacağız daha. Onları da aşama aşama göstereceğim. Evet, bağırsağımızı hiç kırmadan maşallah bütün bir şekilde hiç suda patlatmadan temizliyoruz. Bu birkaç su daha böyle geçecek arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi dışını içine gireceği için doldururken dışını tuzla temizliyoruz yeniden.
Tuz ile yıkayacağız.
Evet. Çünkü bunu doldururken dış içe geçecek. Sonra doldurduktan sonra da dışını aynı derecede tekrar tuzlu suyla tuzla ovarak yıkayacağız. Ki pisliği kalmasın diye.
Ben YouTube'da e, o kadar video izledim. Hiç böyle şeyler yapmıyorlardı. Yani böyle yapılmış şeklini vermiyorlar.
Bunlar özentisidir. Biraz bunlar titizlik ister. Çünkü hayvanın dışkısı var bunun içinde. Biraz daha özenti istiyor bunları temizlemek. Bakın görüyorsunuz mu şu suya bak. Şu suyu görüyorsunuz. Sarı suyunu. Bu daha dışının pisliği. Bunu iki üç su daha yıkayacağız.
Hayranlarımıza bir şey demek ister misiniz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, doldurma işlemine başlayacağız. İlk önce harcımızı hazırlıyoruz.
Harcımızda pirinç yıkanmış, domates salçası, biber salçası, karabiber. Bunun içine iç yağ koyan var, kıyma koyan var. Arkadaşlar biz böyle seviyoruz. Biz böyle yemesini öğrendik, bildik. Rahmetlik annem böyle yapardı. Ve tuz. Biraz daha. Maydanoz da koyuyorlar ama maydanozu benim çocuk sevmiyor. Bunları güzelce harmanlıyoruz. Bir de böyle deneyin arkadaşlar. Bakın gerçekten çok lezzetli oluyor.
Biraz da su ilave edelim.
Arkadaşlar biz elimizde dolduruyoruz. Şu görmüş olduğunuz içe doğru kıvırıyoruz şöyle. İçe doğru kıvırdığımızda temiz yıkamış olduğumuz taraf içe doğru geçecek. Pis taraf dışarı çıkacak. Aldığımız çok fazla sakın doldurmayın. Pişerken patlar. Artık doldurmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bura biraz sıkıcı, sıkıcı gelebilir. Ben biraz hızlanayım. Bunu gayet kıvamında dolduracaksınız arkadaşlar. Ne fazla dolu ne fazla az olacak. Alttan çıkışında zaten göreceksiniz birazdan. Pirinçler ilerledikçe, gerçi orayı da temiz yıkadık ama tekrar tuzlanacak. Şöyle çekebiliyor musun oğlum? Şöyle çekebiliyor musun bak. Şöyle bak. Ağır yapayım. Bak çıktı bak. Bak pis tarafı çıktı. Az dolduracağız arkadaşlar. Tıka basa sakın doldurmayın. Pirinç içinde şiştiği için patlama yapar. Bunları çoğu kişi söylemiyor arkadaşlar. Evet, şu anda elimden de kaymaya başladı. İşte arkadaşlar şu. Bu kadarı yeterli. Bu şişecektir içinde. Normal kıvama gelecektir. Piştiğinde siz de göreceksiniz. Bunları ayrı yere şöyle alıyoruz. Çünkü bunlar tuzlanacak. Tuzla ovulacak. Maşallah ne kadar uzun yıkamışım.
Şu andaki işlem ne?
İşlemimiz dışını temizleyip içine doldurduk. Te içli pisli tarafı dışına çıktı. Şimdi bu pis olan tarafı tuzla ovarak yıkıyoruz. Yıkayacağız daha doğrusu. Şimdi ovuyor. iki üç sudan da temiz sudan da geçireceğiz.
Doldurduktan sonra mı?
Doldurduktan sonra bunlar dolu. Korkmayın, çıkmaz bunlar. Akmaz yani. Şu an şöyle yapıyoruz. Temizliyoruz şöyle. Şöyle temizleyerek. Şöyle sıyırarak. Bakın arkadaşlar hiç dağılma yok. Hiç dağılması yok. Hiçbir pirinç tanesi çıkmadı içinde.
dört beş kere yıkadığımız mumbarlarımızı tenceremizin içine yerleştiriyoruz. Tuzunu vereceğiz, suyunu koyacağız. Ateşte iki buçuk üç saat pişireceğiz.
Evet, sobamızı yaktık. Of of arkadaşlar, işkembemiz ve mumbarımız pişiyor. Of of, şu görüntüye bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Çok sağlam.
Suyuna salça falan katılmadı. Kendi mumbarın içinden çıkan salçasının yağları, evet.
Yağları falan hep öyle.
Daha pişecek.